Evet arkadaşlar, bu da Kaçan kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Olympiakos maçıyla beraberiz.
Hayır, Olympiakos Fenerbahçe.
Olympiakos önünde alma, sana buradan bir ya
Kafayı yapıştırırım.
İçin.
deplasman olsun. Olympiakos düşman abi.
Tamam.
Anlatabildim mi? Tamam, sence maç kaç kaç biter?
Evet.
Kısa.
Abi bence yani Fenerbahçe'nin kadrosuna baktım da ben çünkü maçlara bakmadan önce kadroya bakarım.
Hemen maça geçeceğiz. Maç başlayacak.
Biraz zayıf gördüm.
Biraz. Evet.
Yumuşak gördüm orta sahayı.
Evet. Abi orta saha yok yok, bana gelmiyor böyle orta sahalar.
Sert onlar. Yani Krunic Zajc bence hiç uygun bir orta saha değil. Szymański de onların yanında ezilebilir.
Alakası.
Yani en kötü Fred sakatsa İsmail'le başlanabilirdi. Yani en kötü beraberlik diyorum ben bu maçta.
Oo, ben yenecek diyorum abi, net.
Abi ben eğer şey o orta sahasıyla çıksaydı Fenerbahçe o maçı yenerdi diye düşünüyorum.
Yeneceğini düşünüyorum. Alacak zaten oyuna. Mecbur almak zorunda.
Abi alacak da yani işi geçmeden alsın, oynatsın diye.
Yok yok. Ben Fenerbahçe'nin valla ben iki farklı yeneceğini düşünüyorum.
Yani en kötü berabere biter bence bu maç. Yani skor diyorsan 1-1, 2-2 bir skor bekliyorum ben.
Ben iki farklı da yeneceğini düşünüyorum. En kötü beraberlik olacağını düşünüyorum.
Ben de öyle dedim.
En kötü ben beraberlik.
Ben de öyle dedim.
İki farklı geçiyor içinde. İnşallah bizim dediğimiz olur. Sizi fazla uzatmadan maçla başlayacak arkadaşlar. Maçımıza geçelim o zaman. Vur oğlum lan.
Bravo lan Tadic sana. Vur İrfan.
Abi durma.
Vursana abi. Vur Dzeko. Allah be.
Ananı satayım be. Lan Szymański arkada bomboş lan.
Lan var ya içi açsa kaleye vurdu ha. Güzel güzel. Çok iyi. Fener çok iyi oynuyor.
Fener iyi başladı vallahi.
Tamam.
İnşallah yener ya.
İnşallah. Yenecek gibi de duruyor.
Arkada var ya, Szymański'ye çevirse bomboş diyecektim.
Yani geride de boş adam vardı. Ona da çevirebilirdi ama olsun.
Bak şimdi adamlar daralt.
Uzun vur abi.
Ananı satayım.
Uzun vur Çağlar ya. Vurdurma. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Ya kurtar abi, bir tane pozisyonu ya.
Bu gol mü yenilir ya Livakovic?
Ya adamlar bak, baskısı çok belliydi ha. Topu alacağım. Ananın.
Kardeşim uzun vur, uzun uzun. Şu topa uzun vurun ya. Ben anlam veremiyorum ya size.
Yani iyi başladı dedik Fener. Şu dilimize.
Şu dilimi sikeyim.
Çağlar'ın hatası arkadaşlar. Uzun vur abi.
Çağlar'dan ziyade oradaki bütün herkesin hatası var abi.
Bak adam 4 kişi baskıya gelmiş bak. Tam vurduğu zaman ceza sahasının oraya baksana bir.
Evet. Bak Fenerbahçe'nin ceza sahasında neredeyse Olympiakos'un futbolcu daha fazlaydı arkadaşlar. Yani ciddi anlamda çok saçma bir zorla pas yaptık yani orada.
Abi olmadı bu. Erkenden gol gerçekten bizi bozar.
Yani iyi başlamıştık ha.
İyi başlan bak. 4 tane görüyor musun abi?
Abi 4'e 4'sünüz ya.
Orada pasa gerek var mı abi? Uzun vursana. Ah Livakovic.
Ya Livakovic bir tane de kurtar be. Tamam köşeye gitmiş ya.
Abi istediği kadar köşeye gitsin. İstediği kadar gitsin. Sen bir tane şu şutları çıkar artık. Hep ceza sahası dışından gol yiyorsun ya.
Abi Fener'in zaten Fener'in tek sorunu neydi? Livakovic niye geldin abi? Şey için geldin.
Aynen öyle.
İlk şut gol olmasın abi. Ama hala gol amına.
Yok abi.
Onu satayım. Aferin oğlum be. Hele şükür bir geldi bak. Bunu ilk kurtarışı böyle olacaktı ya. Gol yemeyecektin abi ilk şutta ya.
Yani yapman gereken buydu ama bu da üstüne geldi. Olsun, iyi refleks vermiş.
Ama refleks iyiydi.
Evet.
İyiydi.
Yani Bunu diğer golde böyle takip etseydi ben yemezdim.
Bak tamam köşeye gitmişti diğer gol ama zamanın vardı yani ona yetişebilmek için.
Abi yemeyeceksin.
He ne olursa olsun ya.
UEFA'da çeyrek final oynuyorsan bu golü yemeyeceksin. Kaçırma Krunic. Bak ya.
Allah belanı versin.
Offside yok ya. Bak ya. Bomboş ya. Kurban olayım ya.
Ya Livakovic senin ananı. Allah belanı versin senin ya. Mal amına koyayım ya. Bir tane kurtarış yap lan.
Lan kardeş adam Krunic, adamı takip etsene. Bırak adam şut çeksin. Adamı takip etsen ya.
Ya sana ne abi? Senin mi adamın o ya? Sana mı kalmış? Sen kendi adamını tutamıyorsun lan.
Offside'ı da boz.
Aptal ya. Geri zekalı lan. Ya sıfır taktikle çıkmışsın İsmail Hoca ya. Yemin ederim sıfır taktik ya.
Kardeşim bak sen çeyrek final oynuyorsun değil mi? Ben anlamadım. Niye kadronu bozuyorsun?
Ne bileyim abi, ne yapıyorsun?
Niye kadronu bozuyorsun?
Abi bak ağır söyleyeceğim. Şimdi bak, şey de okunuyor, ezan mı selam ne veriliyor? Ya abi yapılmayacaktı yani. Bunu yapma yani. Gözünü seveyim ya.
Şuna bak. Bak Krunic'e iyi bak.
Krunic niye bırakmıyor?
Bak bak adamı bırakıyor. Offside de yok. Bozuyor Çağlar.
Onu da bırak yani. Zayt seni kapatmışken senin adamını almış.
Abi o goller dediğin gibi o goller çok kolay ya.
Bak bir Galatasaray'la yemin ederim Fener'in şampiyon olmasını istiyorum. Bir Fenerli kadar.
Vallahi ben de en kötü final ben istiyordum. Çünkü bize lazım ülke puanı yani gururlandırdı bizi gerçekten bu.
Abi Fenerbahçe şu an benim gözümde Galatasaray. Çünkü Avrupa bu.
Ligde öyle. Şey burada öyle. Aynen öyle. Değişiklik ve taktik yapması lazım İsmail Kartal'ın.
Acilen acilen. Orta sahamız çok yumuşak abi.
Böyle gitmez.
Zayt, Krunic. Kim lan bunlar? Sen abi git lan.
Doğru söylüyor. Gerçekten bunu çok doğru söylüyor.
Ya abi bunlar olmaz. Anana.
Abi niye gitmiyor ileri ya?
Abi her topu böyle. Allah belanı vermeye ya.
Ya Tadic çıktı git ya. Çık lan önünden.
Abi komple takım çıksın ya. Ciddi anlamda söylüyorum ya. Abi yani.
Bak ya.
Yapma oğlum. Sen de aferin.
Al bu da sakatlandı.
Ha ha vallahi gitti ya. Takım dağıldı ya.
Tadic de gitti. Takım da
Ananı. Dağıldı. Takım dağıldı.
Gol.
Ananı arvadını satayım be.
Allah be.
Bu ananı satayım be.
Fileye dedi be.
İyi vurdu ama iyi vurdu.
Güzel vurdu. Ben gol dedim aslında.
Maçtaki en iyi hatamız serbest vuruş.
Aynen.
Ananı arvadını satayım be.
Ah be. Biraz daha kaleci köşeye gitse gol. Kaleci kıpırdayamamış ha. Emin gol olurdu kaleye tutsa.
Lan ooo sana bir şey söyleyeyim mi? Gol olsa o top 90.
Kaleyi tutardı.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Hadi 9 numara.
Vur lan hadi.
Vur! Of be!
Ananı satayım. Lan İrfan.
Buradan ya Allah belanı vermesin senin Zayt ya.
Ananı sikeyim oradan vurulur mu amına koyayım?
Bomboş be.
Lan oğlum oradan da vurulmaz ki ya. Arkasında İrfancan bomboştu ama ya.
Kaleye vurmadı. İçe çevirdi de sert çevirdi, havadan gitti ya.
Abi durdursana abi. Orada durduracaksın ya. Başka ne yapacaksın ya? İyi vurdu ama ha.
İyi de falso olmuş ha. Yani vurabilecek en iyi vuruş yapmış da şey Krunic.
Vurulabilecek en iyi vuruşu yapsa gol olurdu.
Nasıl?
Evet arkadaşlar ilk yarı Bitti. İlk yarı sonucu 2-0. Fenerbahçe önde demek geliyor ama içimden maalesef Olympiakos önde. Adamlar bizden de iyi oynuyor gerçekçi olmak gerekirse. Sence bunun sonucu ne Tayyip? Niye adamlar bizden iyi oynuyor?
Bunun sonucu bana göre önce şahsen ben beklenmediğim bir sonuç ortaya çıktı. Ne kadar da olsa Fred oynatmazsa, Ferdi oynatmasa ben ilk yarıda böyle bir skor beklemiyordum Fenerbahçe'den.
Vallahi ben de.
En kötü berabere diyordum.
Ben de.
He.
Ben yener diyordum.
Hani Ersun Yanal diyorum.
İnşallah yener de.
Ben bunu hep Ersun Yanal'la karıştırıyorum. İsmail Kartal'ın bence yani Ferdi ile Fred'le başlaması gerekiyordu. Çünkü bu Avrupa Kupası.
Ya bak en kötü biriyle.
He, Avrupa Kupası'nda oynuyorsun. Çeyrek final, yarı final kalacaksın.
Kral Ferdi'yi geçtim şeyi. Bak Ferdi tamam sakattır. Ama İsmail bir ya da Fred'im ikisinden birini oynatmak zorundasın.
Abi Aykut maçta dedi. Orta sahan çok yumuşak abi. İsmail'in olması da gerekiyor. İsmail yoksa Fred olacaktı. İkisinden birini oynatacaktın sen abi.
He.
Ha, ikinci yarı ders alacaktır büyük ihtimal. İnşallah ikinci yarıda Fenerbahçe'nin ben gol atacağını düşünüyorum.
İnşallah alır. En kötü bir gol atman lazım.
Ama hata yapmayalım biz.
Valla Fenerbahçe'nin defansında veya forvetinde sıkıntı yok. Fenerbahçe'nin geçişte sıkıntısı var orta sahada. İki topçular da hiç pas almayan topçular. Sorumluluk yok. Sıfır. Malından Fred'le İsmail'in şeyi sadece çok koşmaları adamlar abi.
Malın da malısın amına.
Çok koştukları için kendi arkadaşlarına alan yaratıyorlar.
Evet.
O yüzden Fred'le İsmail'i sen oynat!
Delirttin lan beni.
Oynatmak zorundasın çünkü. Bu maçta bir gol atmak zorunda hissediyorsan kendini oynatırsın abi. Neyse arkadaşlar fazla lafı uzatmayayım. İnşallah Fenerbahçe ikinci yarı çevirmeye çalışır. Çevirir hatta. Videoya abone ve like atmayı da unutmayın şimdiden. Arkanda arkanda.
Lan eşek!
Allah belanı vermiyor.
Eşek kurun içi bak ya!
Abi komple salak, takım salak ya.
Abi görmüyor musun İsmail Kartal bunu ya ilk yarı?
Ya abi hiçbir şey görmemiş yani.
Adam iyi vursa 3-0.
Görse anasını satayım bir tane oyuncu değiştirir.
Hadi abi Çağlar niye şey olmuyor bak. Offside'den çıkmıyor bir de ya.
Abi Çağlar sen kalecinin dibine durun gözünü sevdiğim. Adam yandan geliyor.
Pas verse 3-0 yapacak ha.
He valla. Çağlar da geçmiş ha adam. Rahat da vurdu ama olmadı.
Abi ben ne dedim, hatadan yersek yeriz ha.
Abi adamlar her köşe vuruşunda da vuruyor ya. Ya şu takım tamam Fenerbahçe dengi bir takım değil. Kralı da bana diyemez dengi.
Size bir şey diyeyim mi? Demirspor böyle bu kadar yemezdi.
Yemez abi Demirspor ya.
Atardı. Değil mi bak? Olympiakos çok iyi bir takım değil ha.
Abi değil değil Fenerbahçe diyorum bak. Fenerbahçe ayrı bir seviye abi bunlar. Kim ya bunlar?
Abi Fenerbahçe'nin kadrosu, kalitesi kat kat üstün Olympiakos'tan şu an.
Olympiakos'un kurduğu takımda Sivasspor'dan futbolcu, Hatayspor'dan futbolcu var abi Anadolu ya.
He. İlk 11'de. İlk 11'de.
Bir de takımın yıldızları bak Erk abi.
He ya.
Anlatabildim yani. Fenerbahçe Anadolu'da futbolcu alsın, kralını alsın ama yine yıldızı olamaz.
Olamaz.
Ona göre oynayın abi. Siz bastırın abi. Niye adam bastırıyor? Aç oyunu aç.
Ya sen hiç ben kurun hiç ya.
Topu.
Allah belanı vermesin senin.
Ya yeme bunu lan, Allah belanı versin senin
Allah belanı vermesin senin Krunic.
Ananı arvadını satayım senin ya.
Ya biz ilk yarı söyledik çıkar bu oyuncuları ilk yarı. İlk yarı çıkar söyledik sana ya. Sivas Sporlu geldi bize gol attı ya. Eski Sivas Sporlu.
Ya Livakovic gözünü seveyim. Bak vallahi yenilmez ya. Bak kralı da bana diyemez bu gol. Tamam iyi goldü ya.
Allah belanızı versin ya.
Lan 3 golde çıkamıyorsun abi.
Allah sizin belanızı versin ya.
İsmail Hoca bak Kur'an nimet çarptı tamam mı? Sen defanstan çıkamıyorsun. Bunu kabullen. Bir tane oyuncu sokman lazım.
Kardeş her şeyi geçtim biz bu Yunanlılara yeniliyor ya.
Adamlar ya haşat ettin bizi.
Kurunic'e bak ya, Zayç'a bak, hep bunların hatası ya. Kurban ya Livakovic niye çıkıyorsun sen o kadar ileri ya? Ya abi
Vallahi billahi harbiden gidin.
siktirin gidin ya.
Siktir.
Bırakın gidin ya.
Şu oyun yazık günah yani ha. Yanlış anlama İsmail Hoca bak biz size var ya ligde kevgire çevirdik ha bu oyunla.
Vallahi ya.
Ne abi ya?
Ulan sen abi sana dedik ki Fred'le İsmail'i başlat ikinci yarı.
Sen iyi ki bu oyunla Süper Kupaya çıkmamışsın bak. O kadar ağır konuşuyorum sana. Fenerlere lafım yok da.
Fred'le İsmail'i başlatacağım. Bak şimdi 3-0 oldu ya hepsini sokacağım.
Ya abi bak kralını sok tamam mı?
Geçti. Ben ne dedim bak.
Artık adamlar <laughs>
Kral 3-0 oldu ya. Turu unut sen. Turu unut.
unutacaksın abi artık gitti yani. Sen bir de bir şey yapamıyorsun ki.
Adamları havaya soktu artık.
Abi ilk yarı 2-0 değil miydi? Sen bir tane adam akıllı şutun var mı?
He.
Sen en şutun serbest vuruş ya. Sen bir soksana oğlum ikinci yarı. Allah Allah.
Abi bunun işte Zayç olmuyor. Bunu bir anlayın artık yani.
Ya Krunic senin de Allah belanı versin lan.
Tamam mı?
Sen ne mal adamsın lan sen Milan senin amına koyayım Milan bunu nasıl oynattın lan artık.
Ligde bunu deneyebilirsin.
Ya siktirsin ki bu PTT'de de denilmez lan bu.
Ha, ligde denemiyor ha bunu. Bu yaptığın ligde denemiyor yani.
Siktir git ya. Tekte ya Allah için herkes ne kadar seviyor oyun. Vur oğlum hadi lan. Bak öldü adam. Vur oğlum hadi oğlum.
Vur!
Puh amına bir saat bekledim lan. Allah seni de belanı versin lan.
Abi sen sağ ayağını kullanamıyorsun, sol ayağınla vuruyorsun ya topa.
Abi vur gel vıt zıt diye vuracaksın ama bir saat bekle. Bu böyle hareketler yapın.
Bekle ki adam gelsin.
He. Bir saat oyuncu kaleciyle karşı karşıya kalmışsın neredeyse ya. Ya sür ya da vur anasını satayım. Hiçbir şey de yapmayın ha. Vallahi Türk bayrağı, Türkiye forması burada ya. Niye lan ters çevirmişiz? Kusura bakmayın arkadaşlar.
Aferin hacı. Vur kafayı.
Vur oğlum.
Allah belanı vermesin senin.
Ananı satayım senin ya. Onu da atamadın ama.
Üstümü başımı yırtacağım ben sonunda. Soyunacağım ya.
Ya abi Szymański sen.
Abi bunu at artık ne ya senin bu manitandan ayrıldın bize trip yapıyorsun gol atmıyorsun sen.
Abi adam layık mısın sen ama?
Offside de yok ya. Ya şu tarafa vursa gol ha.
Abi vur. Adam önünde adama vur. Onu da indir amına koyayım ya.
Vurun lan şu kafayı artık. Ya vurun abi yükselin bir şey yapın yani yükselin ha. Kafayı vurmuyorsa yüksel bize aksiyon yarat.
Abi pozisyon bulmaya başlayalım artık. Fred, İsmail girdiniz.
Bak ya al bak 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 bak.
Anladın mı?
Adama bak nasıl baskı yapıyor.
Kral herkesin koşması lazım. Herkes böyle. Oğlum. Çok iyisin oğlum.
Bravo lan. Aç ortayı Cenk. Osayi yapma lan.
Hoca.
Penaltı yok mu lan? Penaltı!
Verdi mi? Aa!
Ya galas ya. İnşallah gol olur.
İşte bu Allah var ya.
Lan helal olsun lan.
Penaltı böyle tutuyor.
Lan işte bu yabancı hakemlerini bu yüzden seviyorum.
Hoca harikasın.
Adamlar ya hiç varı dinlemeden dedi kestin ayağını yerden kessin dedi.
Vallahi çok iyi gördü. Ben bile şüphelenmiştim hatta yemin ederim size.
İşte bu be.
Çok kritik adam kullanıyor.
Aynen aynen. Abi Tadic de vurmasın ya.
Penaltıyı.
Vallahi vurmasın ya. Abi sorumluluk aldı ama helal olsun da.
Şu delikten bakayım.
Aa! Oh yeah!
Tabii. Kirli millini arka.
Helal.
Profesyonel düşer tetik yelekler stil içinde çelik ama.
Aynısından istiyorum.
Bir daha hoca, bir daha hoca.
Bir tane daha istiyorum. Çok iyi ya.
Devam oğlum. Arkadaşlar böyle.
Adamlar bak biz golü kendimiz atmadık. Adamlar hatasıyla attık. Bunu da bilelim yani.
Aynen öyle vallahi.
Basmamız lazım.
Ama böyle devam yani. Hocanın
Hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai.
fatto bilmem ne anlatabildim mi arkadaşlar?
He.
Hızlı yani abi. Herkes top isteyecek. Kurun içmiş.
Taktik taktik maktik yok. Bam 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 bam.
He. Kurun içmiş. Ondan sonra he.
İyi ters köşeye yatırmış ama ha. İyi kullanmış. Eski penaltıyı bırakmış. Eskiden yavaşlıyordu ya.
Abi böyle adamın üstüne gider. Orta saha koşacak abi Fener.
Bak nasıl aldı Fred'i.
Gördün mü abi Fred?
Pası verdi hemen oradan başladı. Vur!
Vur lan! Vur!
Vur İrfan!
Gol!
Gol! Gol!
Gol!
Gol!
Gol! Allah çarpsın!
Gol be! Gol be! İrfan attı gol 3-2.
Nefes alamıyorum.
Gol be!
Bırak nefes alamıyorum.
Çok iyi be!
Ya!
Girdi mi Yunan?
Yeah!
Yunan girdi mi sana Yunanlılar?
Şimdi yalan söylemeyeyim, çok zor.
Bu sadece Olympiakos'ta değil Yunanistan'a girsin.
Bu tüm
İyi.
Bırakılmış medeniyetler adına atıyorum.
çok iyi ama Szymański de iyi indirdi ha.
Çok iyi be. Abi Szymański burada bakma. Pas mı attı yoksa? Oo, çok iyi be.
Devam devam arkadaşlar.
İrfan ayağı sağ ayağıyla atmış. İşte bizim dediğimiz buydu ya.
Bak şu hızda
Alacaktın Ferdi'yi, Fred'i.
abi maçın başından beri biz bir şey
Biliyoruz oğlum.
biliyoruz yani ya. Anlatabildim mi? Al.
Çok iyi be.
Fred, Mret, İsmail, İsmail, yes.
Yatırırlar böyle kaleci adam işte.
Gördün mü ya? Devam o Gianni Fatto dos Santos hadi. Atacağım bir tane daha atacağım onu inanıyorum sana.
Çok iyi.
3-3 Rennes maçı gibi 4-3 bitir git hadi.
İnşallah inşallah.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hadi son dakika golü vur Bonucci.
Lan ne yaptın?
Vur. Ya vur Bonucci be. Bomboş be kurban olayım be.
Lan oğlum lan var ya lan. Şu gol olaydı var ya en azından şu videomuz patlardı lan.
Abi patlamayı bırak biz bu Olympiakos'a puan vermezdik be.
Ya bunlara offside da yok.
Offside var mı? Yok abi offside de yok be.
Ananı satayım yemin ederim offside falan sandım ha.
Lan niye durdurdu? Burada niye önünü alamadı?
Ağır kaldı ya. Ama iyiydin ha Bonucci valla bak. Şaka maka 5 dakika 10 dakikalık oynadın ama yani bir ilk 45 dakikalık oynadın. Yani verim verdi yani vallahi bile.
Gerçi aa maç bitti.
Fenerbahçe harbi söylüyorum. Eline ayağına sağlık. Harbi söylüyorum ikinci yarı çok iyi oynadı.
Ben ne dedik biz ne dedik?
İkinci yarı değil hatta. 30 dakika iyi oynadı.
Ne dedik biz?
Biz ne dersek o olur.
Abi alırsan Fred'i, İsmail'i, Ferdi'yi bu maçı kazanırdın. 2-0'dan kalsaydın bu maçı kazanırdın abi.
He. Abi aynen öyle. Vallahi sana katılıyorum.
Yine Fenerbahçe yani onları aldı çok iyi oynadı.
İlk yarı kapıya attın onu.
Bir 15 dakika olsaydı Fenerbahçe 3-3 en kötü yani en kötü 3-3 biterdi. En iyi 4-3 yenerdi Fenerbahçe maçı.
Abi ben size bir şey söyleyeyim. 5 dakika falan olsaydı da Fenerbahçe yine atardı. 15 dakika olsaydı Fener çevirirdi.
Bence de.
Ben öyle diyorum.
Ellerine ayaklarına sağlık.
Çok iyi bir maçtı. İnşallah Kadıköy'de bu işi bitirip bunların anasını ağlatacağız inşallah.
İnşallah.
Arkadaşlar videoya like ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.